Her türlü mevlid, cemiyet ve hayırlarınızda bir Balıkesir klasiği olan Lokmacı Ali Usta, aynı kalite ve güvenle tüm özel günlerinizde yanınızda olmaya devam ediyor.
Klasik lokması, delikli lokması, şerbetli tatlı lokması ve leziz pilav ikramıyla Lokmacı Ali Usta damaklarınıza tat, hayır ve cemiyet ikramlarınıza bereket katıyor.
Lokmacı Ali Usta, Anafartalar Caddesi, Mortaş İşhanı, B Blok numara yirmi beşte.
Telefon iki yüz kırk dört sıfır bir yirmi üç.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
İşçi Partisi Balıkesir Teşkilatı Türkiye İstatistik Kurumu önünde bir basın açıklaması yaptı. İl Başkanı Ramazan Kurban, sekiz Nisan'da gittikleri Silivri'de yaşadıklarını anlattı.
Bir yandan Türkiye için en büyük tehlike olan bölücü ve Cumhuriyet yıkıcısı güçleri azdırıp güçlendiriyorlar.
Hükümetin çözüm süreciyle ilgili olarak da akil insanlar adı altında halkın kandırıldığını söyledi.
Bağımsızlığını savunacak güçleri tasfiye ediyorlar, tutsak alıyorlar, zindanlarda öldürmeye çalışıyorlar. Bir yandan Türk adını anayasadan, Türkiye Cumhuriyeti'ni tüm devlet kurumlarından siliyorlar. Burada Balıkesir'de de bunun örnekleriyle karşılaşmak mümkündür. Diğer yandan P K K'ya uluslararası statü kazandırmak için meclis kararı almaya çalışıyorlar. Tüm halkımızı yirmi üç Nisan günü yapılacak Ankara eylemine de buradan davet ediyoruz.
Yapılan basın açıklamasına A D D Şube Başkanı Necati Bilge Türk ve diğer üyeler de destek verdi. Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Necati Bilge Türk, sekiz Nisan'da gittikleri Silivri'de çok zor anlar yaşadıklarını söyledi. Necati Bilge Türk, binlerce insanın Silivri cezaevinde bulunan askerlere ve milletvekillerine destek için geldikleri Silivri'de gaz bombalarına, biber gazlarına ve tazyikli sulara maruz kaldığını söyledi.
Şunu gördük. Bu Türk milletini, Türk milletini e, kolay kolay yıkılamayacağını gördük. Orada Türkiye Gençlik Birliği büyük bir özveriyle e, barikatların önüne kol kola girerek bekleştiler. Ve belli bir saat sonrasında da bizi içeri gireceğiz dedik ya, dinlemeye dinlemek için içeri gireceğiz. Yani tutuklulara destek vereceğiz dedik ama maalesef onlarca e, demir yığını önümüze set çekmişlerdi. T G B'li gençler onları bir güzel yıktı. Beton direkleri bile yıktı. Biz de arkalarından girdik. Üç arkadaşımız. Recep arkadaşım belli bir süre gözleri o e, biber gazından e, duyamaz oldu. Hepimiz etkilendik. Ben yirmi beş otuz adım hiç nefes alamadım. Belki de elli adım hiç nefes alamadım. Yani dedim herhalde <laughs> yani yani sonumuz geldi burada gibi. Çok biber gazı yedik. Elim falan dikenli tellere takıldı, parçalandı. E, düşen bayanları kaldırmaya çalıştık. Ama e, geri adım atmadık.
Gerçi şu an sesim orada bağırmaktan, çağırmaktan sesim pek fazla kalmadı. Ama en güzel görüntü Camide ezan okunurken iki tane T G B'li arkadaşımız Türk bayrağını astılar. O muhteşem bir görüntüydü.
İnsanların üzerine İstiklal Marşı falan dinlemeden böyle gaz atıyorlardı, gaz bombası atıyorlardı. Hastaların ve yaşlıların bulunduğu çadıra gaz bombası attılar. O soğukta, yağmurda, rüzgarda insanlar yine yılmadı.